Biz elimizden geleni yapıyoruz. Arya'nın tedavisi ancak ilik nakliyle mümkün.
Bağış zamanında olmazsa kızım ölecek mi doktor bey?
Allah etmesin. O nasıl söz? Allah'tan umut kesilmez. Biz şu anda sadece Arya'ya moral vereceğiz ve bunun için çalışacağız. Arya'cığım bugün nasılsın?
Doktor amca burada çok sıkılıyorum. Beni ne zaman taburcu edeceksiniz?
Tedavin biter bitmez taburcu olacaksın. Merak etme.
Teşekkür ederim doktor amca.
Arya'cığım bir kalbini dinleyeyim mi?
Evet. <laughs> Ben iyileşecek miyim doktor amca?
Evet, iyi olacaksın. Arya'cığım görüşürüz. Bir saat sonra kontrol geleceğim tekrardan.
Tamam doktor bey, teşekkür ederiz.
Anne, çok güzel bir rüya gördüm.
Ne gördün bakalım güzel kızım?
Ben taburcu olmuşum. Parka gitmişim. Trabzon'a gitmişim. Salıncakta sallanmışım. Kaydırakta kaymışım.
Ne güzel bir rüyaymış güzel kızım.
Anne ben iyi olacak mıyım?
Tabii ki olacaksın yavrum.
Yine arkadaşlarımla parkta oynayacak mıyım?
Elbette yavrum. Bizi gören iyi bir insan gidip kan bağışı yapacak. O kandan ilik alınıp sana verilecek.
Anne, o insan bizi nasıl görecek?
Ya televizyon ya da sosyal medyadan görecek kızım.
Anne, o insan bize kan vermezse melek mi olacağım?
O nasıl söz yavrum, Allah korusun. O insan seni görecek ve sen iyileşeceksin güzel kızım.
Telefondan mı çıkar mısın? Ee, e, bir şeyler sormak istiyorum.
Açtım kızım, söyleyebilirsin.
Merhaba İsa. Sen beni tanımıyorsun. Buradaki arkadaşlarım senden yardım istiyorum. Benim kahramanım olur musun? Lütfen elimi tutar mısın?
Elimi tutar mısın? Elimi tutar mısın? Elimi tutar mısın?
Elimi tutar mısın?